Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu üç adım A Y T Fizik kitabında iki boyutta hareket konusunun birinci adım sorularını çözmeye çalışacağız. Hemen birinci sorumuza bakacak olursak, birinci sorumuzda yer çekimi ivmesinin büyüklüğünün G olduğu, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda H yüksekliğinden V sıfır hız büyüklüğü ile yatay atılan cismin hareketine ilişkin ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Bakacak olursak önce bir hareketlinin durumunu çizmeye çalışalım. Burada belirli bir yükseklikten yatay bir hızla atılan cismimiz var. Cismin hareketi şekildeki gibi olacaktır. Sürtünmeler ihmal edildiği için arkadaşlar yataydaki hızı hep sabit V büyüklüğünde olacak. Aşağıya doğru ise ivmeli bir hareket yapacaktır. A şıkkında yatay hız bileşeni değişmez denilmiş. Evet, yatay hız bileşeni sürtünme olmadığı için değişmez. B. Düşey hız büyüklüğü saniyede G kadar artar. Burada düşey hızını etkileyen ivme, ivmemiz yer çekimi ivmesi olduğu için ve ivmemiz de bize G verildiği için her saniyede hızımız G kadar artacaktır. B de doğru olur. C şıkkı aynı noktadan serbest bırakılan cisimle aynı sürede düşer. Burada yere düşme süremiz yatay hıza bağlı olmayıp H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesiyle bulunacaktır. Aynı yükseklikteki cisimle aynı sürede düşeceklerdir. D seçeneği eşit zaman aralıklarında yatay yer değiştirmeleri eşittir denilmiş. Evet, burada yatay hızımız hep sabit olduğu için yer değiştirmelerimiz burada eşit olur diyeceğiz. E ivmesi zamanla artar. İvmemiz burada G olup sabittir. Bu yüzden E seçeneğimiz yanlış cevap olur diyelim. İkinci sorumuza bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda M kütleli cisim H kadar yükseklikten V hızıyla yatay olarak atılmaktadır. Cisim T süre sonra X noktasına V X hızıyla çarpıyor. Buna göre V X'in büyüklüğü hangilerinin bilinmesiyle hesaplanabilir? Buradaki V X değerini oluşturan şey bu cismin yatay hızı ve aşağıya doğru ve düşey hızımız olacak.
Düşey hızı bulabilmemiz için arkadaşlar V düşey diyelim. Burada düşey hız G çarpı T ile bulunacaktır. T değerini de bilebilmemiz için H eşittir bir bölü iki G T kareden H değerini bilmemiz gerekir. Bakacak olursak cismin kütlesi burada sürtünmeler ihmal edildiği için bizim için önemsiz. İki atılma yüksekliği, atılma yüksekliğini bilirsek kaç saniyede düştüğünü buluruz. Buradan da e, V düşey hızını bulabiliriz. iki e, bilinmesi gerekir. üçe bakıyorum, yatay atılma hızı. Yatay atılma hızını da bulursak V X değerini hesap edebiliriz. Doğru cevabımız bu sebeple E şıkkı iki ve üç olacaktır diyoruz. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki örneklerden hangisi yatay atış hareketiyle aynı tür bir harekettir? Yine tekrardan bir yatay atışı çizecek olursak burada belirli bir yükseklikten V hızıyla atılıyor. Bu arkadaş hareketi boyunca yatayda sabit bir hıza sahip ve düşeyde ivmeli bir hareket yapacak. A şıkkında uzaya giderken yerden dik olarak kalkışı yapan hareket, burada yatay bir e, hareket mevcut değildir. Bu yüzden A olmaz. B, sabit akan nehirde karşıya, e, karşı kıyıya dik olarak ivmelenen kayık. Burada çizecek olursak arkadaşlar, burası nehrimiz olsun. Nehirde karşıya doğru ivmelenen bir hareketlimiz var ve sağa doğru bir akıntı, sabit akıntı hızımız olsun. Bu arkadaşın hareketi şekildeki gibi olacaktır. Bu bizim yatay atış e, hareketimize aynı tür bir harekettir diyeceğiz. C şıkkı doğrusal yolda sabit hızla koşan atlet, ivmeli bir hareket yok, yani hızlanan bir hareket yok. D, eğik düzlemin tepesinden bırakılan futbol topu, bu da yatay harekete benzer bir özellik taşımaz. E, hareketsiz bir öğrencinin elinden düşen su şişesi, bu da serbest düşme hareketin örnektir. Doğru cevabımız bu sebeple B şıkkı olur diyelim. Dördüncü sorumuz, boyu H kadar olan ince bir sırığın üstünde bulunan bir cisim iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Oluşan küçük parçalar şekilde gösterilen yörüngeleri izleyerek yere düşüyorlar. Buna göre oluşan parçacıkların hangi nicelikleri eşittir denilmiş. Burada parçacıklar sağa ve sola doğru hareket edip aynı sürede düşecekler ve sağdaki parçacık üç x kadar yol aldığı için bunun hızına üç V, bunun hızına V diyelim. Yönünden dolayı eksi V diyelim.
İvmeleri denilmiş. Buradaki ivme değerimiz G yerçekimi ivmesidir ve ikisi için de eşittir. İki yere çarpma hızları denilmiş. Yere çarpma hızları burada e, düşey hızları eşit fakat yatay hızları e, farklı. Bir de bize hızlarının büyüklüğü demesi gerekiyordu arkadaşlar. Hızları dediği için zaten burada hızlarının yönleri farklı. Bu sebeple hızlarının büyüklüğü eşit bile olsa ikinci öncülümüz yanlış olacaktı. Çünkü hız vektörel bir büyüklüktür diyeceğiz. üç. Havada kalma süreleri. Havada kalma süremiz h eşittir bir bölü iki G T kareden hesaplanabilir. Aynı yükseklikten e, harekete başladıkları için havada kalma süreleri eşit olur. Doğru cevabımız C şıkkı bir ve üç olur. Beşinci sorumuz. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda V hızıyla O noktasından yatay olarak atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre cismin düşeyde aldığı yolların oranı H bir bölü H iki oranı kaçtır? Bakacak olursam hareketlim buradan tam bu noktaya geldiğinde yatayda iki x kadar yol almış. Burada x eşittir V çarpı T'den iki x dersek arkadaşlar, burası V ise buradaki geçen süreye T diyebiliriz. Bu noktadan bu noktaya gelene kadar yatayda toplam x kadar yol almış. Buraya geliş süresine de t diyebiliriz. Düşey hareketi için arkadaşlar h, üç h ve beş h şeklinde yazabiliyoruz. İlk T'de h, e, T ile iki T arasında üç h, iki T ve üç T arasında ise beş h alır. H bir değeri buradan dört h gelecektir. H iki değerim ise beş h'tır. Oranlayacak olursak cevabımız B şıkkı dört bölü beş bulunur. Altıncı sorumuz, yerden yüz metre yükseklikten yatay olarak kırk metre bölü saniye atılan bir cismin hız vektörü yatayla otuz yedi derece açı yaptığında hızı kaç metre bölü saniye olur diye söylenmiş. Cismimiz burada. Cismimizin yatay bir hızı var. Cismin yatay hızı kırk. Burada hızının yatayla yaptığı açının otuz yedi derece olması gerekiyor denilmiş. Buraya da otuz yedi yazalım. otuz yedi kırkı gördüğümüzde arkadaşlar burada aşağıya doğru düşey bileşeni çizelim. Düşey bileşenimiz buradan otuz gelmek zorundadır. Bir özel üçgenimiz var.
Yani yatayın kırk, düşeyin otuz olması gerekiyor ki burada, e, hızımızın yatayla yaptığı açının otuz yedi derece olması için. otuz ve kırk buradan, e, bizim hız vektörümüzün büyüklüğü elli metre bölü saniye olacaktır. Yedinci sorumuza bakalım. K L M cisimlerin yatayda yaptıkları açılar, ilk hızları ve yörüngeler şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin menzilleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Burada aralarında kırk beş derece olan iki eşit vektörün bileşkesi kök üç katıdır. Yani burayı yirmi kök üçe yirmi kök üç şeklinde yazabilirim. L için de burada üç, dört, beş üçgeni var. otuz yedinin karşısı sıfır virgül altı yani otuz. Yatayım ise kırk metre bölü saniye olur. Burada da aynı şekilde, e, düşey hızım sıfır virgül altı yani otuz altı virgül, e, otuz altı metre bölü saniye. Yatay hızım ise kırk sekiz metre bölü saniye bulunur. K için düşünecek olursak arkadaşlar, K'nin T çıkış süresi yirmi kök üç bölü on şeklinde bulunacaktır. Bu da iki kök üçtür. Çıkış kadar inişimiz de olacağı için T uçuş değerimiz bizim dört kök üç olur. X menzilimizi bulacak olursak X menzil burası yatay hızımız yirmi kök üç çarpı süremiz dört kök üç. Burası seksen çarpı üçten iki yüz kırk metre bulunur. Aynı şeyi L için yapacak olursak arkadaşlar T çıkış değerimiz buradan otuz bölü ondan üç saniye bulunur. T uçuş değerimiz ise toplamda altı saniyedir. Yatay hızımız kırk. X L eşittir kırk çarpı altıdan iki yüz kırk metre bulunacak. M için bakacak olursak M'nin yukarıya doğru T çıkış için otuz altı metre bölü saniyesi bölü onumuz var. Burası üç virgül altıdır. T uçuş değerimiz buradan yedi virgül iki bulunur. X M değerine bakalım. X M eşittir kırk sekiz çarpı yedi virgül iki bulunacak. Bu da üç yüz kırk beş gibi bir değer yapar diyeceğiz arkadaşlar. Sıralayacak olursak burada X M'nin en büyük, daha sonra X K, bunlar da birbirlerine eşit olur diyeceğiz. Doğru cevabımız E şıkkı olur diyelim. Sekizinci sorumuz şekildeki K cismi sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda V hızıyla harekete geçiyor. O noktasında yatay atış hareketi yaparak P noktasına düşen K cismi için hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkı H yüksekliği artarsa cismin O noktasından geçiş hızı azalır. Burada H yüksekliğini artırırsak arkadaşlar kinetik enerji potansiyeli daha fazla dönüşeceği için O'dan geçiş hızımız azalacaktır. Bu doğru olur. B. V hızının büyüklüğü artarsa cismin O noktasından geçiş hızı artar. Kinetik enerjiyi artırıyoruz ve burada O noktasından geçiş hızımız artacaktır. Bu da doğru olur. C, H yüksekliği artarsa cismin O noktasından geçip yere düşene kadar geçen süresi artar. Burada H değerini artırdığımızda cisim artık daha yüksekten düşecektir arkadaşlar. Burada H eşittir bir bölü iki G çarpı T'nin karesinden H değeri artarsa yere çarpana kadar geçen sürenin yani T'nin de artması gerekir. C de doğru olur. D şıkkına bakalım. H yüksekliği artarsa cismin yere çarpma hızı artar. Burada şöyle bir yanılgı içine girebiliriz. H arttığı için düşey hızımız artar. Evet. Fakat burada H değerini artırdığımızda arkadaşlar K'nin bu yüksekliğe çıktığında O'dan geçerkenki yatay hızı da aynı oranda azalacaktır. Bu yüzden D şıkkı yanlış olur. E'ye bakalım. V hızının büyüklüğü artarsa cismin yere çarpma hızı artar. İlk hızımız artarsa yere çarpma hızının da artması gerekir. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yataylı alfa açısı yapacak şekilde V hızıyla eğik olarak atılan bir cismin çıkabileceği maksimum yükseklik H max, çıkış süresi T ve yükselirken yatayda aldığı yol X'tir. Aynı cisim hava ortamında V hızıyla yataylı alfa açısı yapacak şekilde eğik atılırsa H max, T ve X nasıl değişir diye sorulmuş. Sistem yine aynı fakat burada e, hava sürtünmemiz var. Hava sürtünmesi olduğunda arkadaşlar yukarıya doğru çıkışımız, yani burası V çarpı sinüs alfa. Yukarıya doğru hava sürtünmesi olmasaydı arkadaşlar daha kolay çıkacaktık. Hava sürtünmesi olduğu için artık H max değerimizden daha küçük bir değere kadar çıkacağız. Yani H max değerimiz azalır. H max, e, H max değerimiz azaldığı için arkadaşlar burada H eşittir bir bölü iki G çarpı T kareden H azaldığı için burada H'a çıkış süremizin de azalması gerekir. Yani buradan C ve E'yi de eliyoruz. X'e de bakalım. T değerimiz azalırsa arkadaşlar yatayda aldığımız yolunda azalması gerekecek ki zaten yatayda da artık bir hava direncimiz olduğu için X menzilini alamayacağız. Doğru cevabımız azalır, azalır, azalır olur diyeceğiz. Son sorumuza bakalım. onuncu sorumuz, hava direncinin ihmal edildiği ortamda aynı yükseklikte bulunan A, B cisimlerinden A serbest bırakıldığı anda B yatay olarak atılıyor. Cisimleri burada çizmeye çalışalım. A, ve B. Burada A aşağıya doğru serbest bırakılıyor. B de yatay olarak atılıyor. Burada V hızıyla bunun da hızı sıfır metre bölü saniye. Buna göre cisimler için hangileri doğrudur denilmiş. Bir yere düşme süreleri eşittir. Aynı yükseklikten atıldıkları için arkadaşlar H eşittir bir bölü iki G çarpı T kareden T değerlerinin eşit olması gerekir. Bir doğru. İki birbirlerini sabit hızla hareket ediyor görürler. B'nin de burada düşey hızı sıfır metre bölü saniyedir. B ile A düşeyde hep aynı hızlara sabit olaca-, e, sahip olacakları için B'nin ve A'nın burada düşey olarak birbirlerini durgun görürler. B'nin sağa doğru yatayda V hızı olduğu için A burada B'ye baktığında sağa doğru artı x yönünde V ile gidiyor gibi görür. B de A'ya baktığında sola doğru eksi V hızıyla sabit bir hızla gidiyor gibi görecektir. Bu yüzden ikinci seçeneğim doğru. üç yere çarpma hızları eşittir. Burada A'nın ilk hızı yok, B'nin bir ilk hızı var. Bu yüzden yere çarpma hızı B'nin daha büyük olacaktır. Üçüncü öncülüm yanlış olur. Doğru cevabımız B şıkkı bir ve iki olur diyeceğiz. Bu soru çözüm videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer soru çözüm videosunda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.